Matematik Hamleleri 1 kitabı test 57 birinci soru. A ve B sayılarının en büyük ortak böleni 4 olarak verilmiş. Yani A sayısı 4'ün katı, B sayısı da 4'ün katı. A ve B 3 basamaklı doğal sayılarının toplamı en az kaçtır diyor. En az. Şimdi en küçük 3 basamaklı sayı 100. Bu 4'ün katı mıdır? Evet. 25 katı. Bir sonraki bunun 4 fazlası 104. Yani 3 basamaklı olarak alabileceklerimiz en küçük 3 basamaklı sayılar 100 ve 104. Bunlar da gerçekten 4'ün katı. Biri 25 katı, biri de 26 katı. En az kaç olur bu ikisinin toplamı? 204. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuzda şurada iki tane sayı var. Birincisi 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 8. Diğeri 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 75. Bunların en büyük ortak bölenini bulacağız. Bulalım. Şimdi 2'nin burada 6. kuvveti var. Burada 5. O halde 2'nin 5. kuvvetini alacağız. Burada 3'ün 8. 3'ün 75. 3'ün de 8. kuvvetini alacağız. Sonra şuraya gelelim. EBOB A demiş. A'yı bulduk. 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 8 virgül başka bir sayı var. O da 3 üzeri 11. Şimdi burada iki sayı var. Birincisi 2 üzeri 5, 3 üzeri 8. Diğeri 3 üzeri 11. Bu iki sayının en büyük ortak böleni. Şimdi ikili bir şey yok zaten. Burada 3'ün 8. burada 11. O halde o da 3 üzeri 8. Diyor ki yukarıda verilenlere göre A çarpı B ifadesinin kaç pozitif böleni var? Şu bulduğumuzda B'ye eşit oldu. Şuradaki gibi. Şimdi A çarpı B. A dediğimiz 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 8. Bu A. Çarpı B. B de 3 üzeri 8. Şu yazdığımızda B. Bunları düzenleyelim. 2 üzeri 5 çarpı tabanlar aynı. 8 ile 8'i toplayalım. 16. İşte A çarpı B sayısını bulduk. Kaç pozitif böleni? Pozitif bölen sayısı üstlerin bir fazlasının çarpımı. 5'in bir fazlası 6, 16'nın bir fazlası 17. Asal çarpanlarına ayırınca pozitif bölen sayısı üstlerin bir fazlasının çarpımı. 6 ile 17'yi çarpalım. 6 ile 10'u çarpınca 60, 7'yi çarpınca 42, 60 ile 42'nin toplamı 102. Yani cevabımız C seçeneği. Sırada üçüncü soru var.
Diyor ki A, B, C sayılarının en büyük ortak bölenleri 5. Yani buradan A sayısı 5'in katı, B sayısı 5'in katı, C sayısı da 5'in katı olacak. Peki A çarpı B çarpı 1500'müş. Bu koşulu sağlayan A, B, C sıralı üçlülerinden birisi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani üçü de 5'in katı olacak. Şu A seçeneği olabilir. Burada 2 5'in katı değil. Şunlar 5'in katı değil. 5'in katları değil. 1 5'in katı değil. Aslında A seçeneği çıkıyor ama bir bakalım. A çarpı B çarpı 1500 yani 5K çarpı şunlara N diyelim. Buna da M diyelim. Çünkü 5'in farklı katları olabilir. 5N çarpı 5M eşit 1500. 5'e bölsek 1500'ü 300. 5'e bölsek 60. 5'e bölsek 12. Yani K çarpı N çarpı M eşit 12 olacakmış. 12'yi de şunun olması için 2 çarpı 2 çarpı 3 diye yazsak. Evet. Yani hem A hem B hem C üçü de 5'in katı ya. Biri 2 katı, biri 2 katı, biri 3 katı olduğunda A seçeneği doğru cevap oluyor. Diğerleri zaten olmuyordu ama kontrolde yapmış olduk. Bir şey kaçırmayalım diye. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda A, B, C sayılarının en büyük ortak böleni 5. Yani hem A sayısı 5'in katı, hem B sayısı 5'in katı, hem de C sayısı 5'in katı. Üçü de 5 ile bölünebiliyor. Yani 5'in katı. Diyor ki A, B ve C iki basamaklı doğal sayılardır. Buna göre A artı B artı C en az kaç olabilir? Şimdi iki basamaklı ve en az. 5'in katı olacak şekilde birine 10 desem, diğerine 10 desem, diğerine de 10 desem en küçük 3 basamaklı sayı yazarız. Ama bunların en büyük ortak böleni ne olur? 10 olur. Hadi bu şekil alamayız. Birine 10, birine 10 diyelim. Yani bu iki katı, bu iki katı, bunu da bir tık artıralım. Yani 3 katı olsun, 15. Bu şekilde olursa en büyük ortak bölenleri 5 olur bunların. Toplamını sormuş. 20, 15 daha 35. Yani cevabımız A seçeneği. Sırada 5. sorumuz var.
Fiyatları aynı olan kalemlerden satan bir satıcının günlük satış tutarı 120, 72 ve 168. Kalemlerin fiyatları tam sayı olduğuna göre satıcı 3 gün boyunca en az kaç kalem satmıştır? Mesela kalem 10 lira olsa birinci gün 120 bölü 10, 12 tane satmış deriz. Ama 72 olmaz, 168 olmaz. O halde kalemin fiyatı hem 120 hem 72 hem 168'in böleni olmak zorunda. En az dediği için de bunları bölebileceğimiz en büyük sayıyı bulalım. 120, 72 ve 168'i yazalım. Şimdi 2'ye bölerek başlayalım ama başka bir sayı görebiliyorsanız ona da bölebilirsiniz. Hadi bir defa 2'ye bölelim. 2'ye bölünce 60, 2'ye bölünce 36, 2'ye bölünce 84. Bu şekilde oldu. 2 hepsini böldü. Şunları bölebileceğimiz bir sayı var mı mesela? Diyelim 4'e bölündüğünü görüyoruz. 3'ü de 4'e bölünür. 4'e bölünce 15, 4'e bölünce 9, 4'e bölünce 21. Şunları bölen bir sayı, evet, 3, 3'e bölünür, 5, 3'e bölünür 3, 3'e bölünür 7. 5, 3 ve 7, artık bu üçünü birden bölen bir sayı yok. Yani 2 kere 4 8, 3 ile çarp 24. Bunların en büyük ortak böleni 24'müş. Diyor ki en az kaç kalem satmış? 24 liraymış kalemin fiyatı. Öyle en az olması için. Yani yoksa 2 lira da olur, 4 lira da olur, 2 kere 4 8 de olur ama en az dediği için 24 diyeceğiz. Şimdi 120'yi 24'e böleceğiz. 72'yi ve 168'i 24'e böleceğiz. Zaten şu çıkan sayılar 24'e bölünmüş hali. Yani 120'yi 24'e böldüğünüzde 5 tane artı 72'yi 24'e böldüğünüzde 3 tane, 168'i 24'e böldüğünüzde 7 tane, 7, 3, 10, 5 daha 15. En az 15 tane kalem satmıştır. Ve 6. sorumuza geldik. 144 litre maden suyu 108 litre limonata eş şişelere doldurulacak. Yani 144 litre, 108 litre eş şişe dediğinde mesela 1 litrelik şişelere doldursanız 144 tane bundan, 108 tane bundan. 2 litrelik şişelere doldursanız 72 tane bundan, 54 tane bundan. Peki şişe sayısı 100'ü geçmeyecek. Bu koşullara uygun en çok kaç şişe kullanılabilir? Şu 144 ve 108'in ortak bölenlerini bir bulalım. 2'ye bölsek şurası 72, burası 54. Tekrar 2'ye bölsek 36, 27 2'ye bölünmez. 3'e bölsek 12, 3'e bölsek 9, 3'e bölsek 4, 3'e bölsek 3. Yani şunların arasından bir şey seçeceğiz. Mesela 2 litrelik seçebiliriz. 2 kere 2 4 litrelik, 2 kere 3 6 litrelik. Hepsinin çarpımı olan işte 9 çarpı 4 36 litrelik. Yani bunların EBOB'u 36 çıktı ya. 144 ile 108'in 36 litrelik bile seçebiliriz. Şimdi diyor ki şişe sayısı 100'ü geçmeyecek, en çok diyor. Şimdi en çok diyorsa ben 1 litrelik seçeyim. 144 bundan, 108 de bundan toplayınca 200'ü geçer. Oysa 100'ü geçmeyecek diyor. O zaman olmaz. 2 litrelik olsun. 2 litrelik olunca 2'ye bölün 72. 2'ye bölün 54. Bu ikisini toplayınca 100'ü geçer mi? Geçer. O zaman 2'nin bir tık üstüne gidelim. Mesela 3 litre olsun. 3 litrelik şişeler. Bir de onlara bakalım. 3'e bölelim mesela 144'ü. 144 bölü 3. 120'yi 3'e bölseniz 40. 24'ü 3'e bölseniz 8. 48. Tamam. 108'i 3'e bölelim. 108'i 3'e bölünce 36. 48 ile 36'nın toplamı 100'ü geçti mi? Geçmedi. Tamam. O halde cevabımız 48 artı 36. 78, 6 daha 84. 84 tane şişe kullanılabilir. Yani aslında biri denedik, 100'ü geçiyordu. 2'yi denedik, 100'ü geçiyordu. 3'ü denedik, 100'ü geçmedi. Tamam. Deneyebileceğimiz başka bir sayı kalmadı. Yani 1, 2, 3 sırayla denedik. 1 litrelikte 100'ü geçti. 2 litrelikte 100'ü geçti. 3 litrelik şişelerde 100'ü geçmedi. Şunlardan 48 tane, bundan yani şöyle, şundan 48, bundan da 36 tane, 48 artı 36 eşit 84 tane şişe oldu. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederiz.